Merhabalar, Ozg'c Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolusu sevgiler, saygılar. Umarım iyisinizdir. Evet, epey bir süredir video çekmiyoruz. Sanırım bir iki hafta oldu neredeyse. Çünkü gerçekten enerjim yoktu. Yani kendimi iyi hissetmiyordum. Bu Türkiye'de olan yangınlar vesaireler. Sonra tabii ki diğer yerlerde de çıktı. Üzüldük. Bütün dünyada artık bir küresel ısınma vesaire durumları olduğu için özellikle Türkiye'de bu son durmayan yangınlar falan olduğu için yani hiç içimden açıkçası gelmedi. Dedim ki yani yok, yapamayacağım, çekemeyeceğim. O yüzden çekmedim, çekmek istemedim. Bunun için affınıza sığınıyorum. Zaten sizler de bence o sıralar biraz dinleyemezdiniz diye düşünüyorum. Ve şimdi inşallah her şey yoluna girer. En azından biraz yağmur yağmış diye duyuyoruz, öğreniyoruz. Rabbim büyüktür. Böyle sınavlardan geçiyoruz. Sanırım bu dönem birazcık daha, yani şöyle diyor astrologlar aslında, yeni ayla birlikte bazı şeyler biraz daha belki artabilir diyorlar ama çünkü çok aşırı olumlu bir yeni ay olmayabilir dendi. Bakın astrolojik bir bilgimiz yok henüz. İnşallah bununla alakalı da çalışmalar yapıyoruz tabii ki. Bunu söylemek istiyorum. İnşallah ben yeni ay enerjisiyle tabii ki tekrar bir video çekeceğim ama şu anda aklımızdaki kişiyle aramızdaki olan durum nereye gidiyor? Ne oluyor? Biz nereye gidiyoruz ve ne yapmalıyım şeklinde bir açılım yapmak istiyorum. Çünkü epey zamandır bu tarz bir şey yapmadık. Videoları ne kadar çok sıklaştırmak istesem de hep bir engel çıkıyor arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Kısmet mi diyeyim artık, nasip mi olmuyor. Sık tutmaya çalışacağız İnşallah bundan sonra diyelim. Bakalım neler söyleyecek kartlar aklımızdaki kişiyle alakalı. Bu ilişki nereye gidiyor, ne oluyor, neler oluyor? Ben spontane olarak kartlar çekmek istiyorum. Burada kartlarımın hepsi düştü. Kartlar çekmek istiyorum ve bu kartlarda çıkan manalara göre içimden geldiği gibi sizlerle konuşacağım. Hadi bakalım, herkes aklındaki sevdiği kişiye bir niyet etsin. Bu durum nereye gidiyor? Aramızdaki bu ilişki nereye gidiyor? Ya da aramızdaki bu durum her neyse nereye gidiyor? Şeklinde bir açılım yapalım sizlerle. Başlıyorum. Bütüne niyet ediyorum bu arada. Bütüne hayırlı olsun inşallah. Ve şöyle bir şey, zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olsun. Hadi bakalım.
Sevgili aklımdaki kişi. Bu ilişki, aramızdaki ilişki nereye gidiyor? Ne oluyor? Neler bitiyor? Neler düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? Bakın şöyle bir şey var. Öncelikle ikili bir durum var burada. Yani şöyle söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi sizin hayatınızda birisinin olduğunu düşünüyor olabilir. Diyor ki aklımda birisi var ya da bu durumda görüşmediğimiz süre zarfında araya başka birisi girdi mi acaba? Ya da eğer platonikseniz hayatında başka biri mi var? Ne bileyim flörtleşiyorsanız başka birisi olabilir mi diye düşünüyor olabilir. Ayrılmışsanız da bu süreçte hayatınıza başka birisi girdi mi diye düşünüyor olabilir. Bu şekilde korkularının olduğunu söylüyor. Bakın özellikle sanki bir yeni ay enerjisi çıktı burada da. Bu tabii yeni aya özel bir açılım değil. Onu da yapacağım. Bakalım başka neler söyleyecek. Aramızdaki bu ilişki nereye doğru gidiyor? Neler oluyor? Bakın. Şöyle bir durum var. Aradaki olumsuzluklar, ilişkinizle alakalı aradaki bütün olumsuzluklar sanki konuşulmak isteniyor, tamam mı? Sizinle konuşmak istiyor sanki aklınızdaki kişi ve diyecek ki hep gitmek istediğim bir yer vardı. Gel buraya birlikte gidelim. Yapmak istediğim bir şey vardı. Yani hani sanki sizi ve aranızdaki o bütün olumsuzlukları alacak ve bambaşka bir yere gitmek isteyebilir. Bir şehir değişikliği isteyebilir. Bir mekan değişikliği isteyebilir. Farklı bir ev isteyebilir. Birilerinden, bu sıkıntılardan uzakta bir mekan isteyebilir. Aklınızdaki kişide bu gibi düşünceler var. Peki bakalım neler var? Bu ilişki nereye doğru gidiyor? Nereye evriliyor? Neler oluyor dediğimizde evet güzel bir bakın. Bu kişi sizinle görüşmek isteyecek. Bu kişi size bir adım atacak. Bununla alakalı. Size şunu söyleyeyim. Çünkü diyor ki her şeyden önce bizim aramızdaki bu ilişki, bu dostluk, bu samimiyet benim için önemli olan bir şeydi. Ben senin yanında huzur buluyorum ya da buluyordum. Hepinizin ilişkisi bakın. Binlerce kişiye burada hitap ediyorum. Ve o yüzden birebir açılım olmadığı için herkes lütfen kendi hikayesine göre düşünsün ve alsın. Bu arada özel danışmanlık isterseniz de ozgctarot@gmail.com ya da ozgctarot Instagram hesabından asistanım ile görüşebilirsiniz. Kendisi sonra sizi bana yönlendiriyor. Bunu da burada söylemiş olayım.
Geçiyoruz reklamları. Dedik ki aklınızdaki kişinin size bir adım atma isteği var. Bir adım atma durumu var. Bakın böyle bir eylem sizi bir yere çağırabilir. Bir şekilde görüşmek isteyebilir sizinle. Şunu söyleyeceğim. Şimdi bütün de baktığım zaman bir başımda bir ağrı oluşmaya başladı. Yani benim demeye çalıştığım düşünceler fazla geliyor olabilir. Bakın bir anda girdi bu ağrı ve bu enerji bana geçtiği için şöyle söyleyebilirim. Kişinin aklı net değil. Kişinin kafası inanılmaz derecede dolu ve bakın belki bu size de yansıyor. Komple bütün enerjisini anlatıyorum şu anda bana geçen. Net değil, aklında kafasında bir şeyler net değil ve çok fazla kafada büyütüyor. O yüzden de işin içinden çıkamıyor ve inanılmaz baş ağrısı çektiğini söyleyebilirim. Peki başka neler oluyormuş? Bu ilişki nereye evriliyor? Bakın evet, bu kadar enerji tutar. Bakın bu kadar olur. Dedim ki bir baş ağrısı, sıkıntı, stres dedim ve siz ardından çıkan kartı şurada gördünüz. Yani şurada gördünüz pat diye bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar birebir enerji çıkar. Çok pişman, çok sıkıntılarda, vicdan azabı çekiyor, mutsuz, sizsiz mutsuz bir kere. Ya da size yaptıkları yüzünden mutsuz ya da size ulaşamadığı için mutsuz bu kişi. Artık dediğim gibi siz kendi ilişkinizi kendiniz biliyorsunuz. Ona göre lütfen yorumlayın. Dediğim gibi kişi burada mutsuz, huzursuz, depresyonda. Yani bu bana yansıdı zaten, ardından çıkan kartı da gördünüz. Peki bu ilişki nereye evriliyor? Neler oluyor aranızda? Bakın bu ilişkide şunu söylemek istiyorum. Dişi taraf bir rest çekmiş erkeğe. Diyor ki artık bir şeyler artık yeter. Artık yeter. Ben bu olacaksa varım. Ben böyle olacaksa varım. Ben bu tarz bir durum olacaksa varım. Diğer türlü yokum. Bakın bunu net söylüyor. Net. Ben şu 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 şunu istiyorum ve bu yüzden istiyorum ve bitti. Bu kadar. Yani aklınızdaki kişi diyor ki sen çok netsin, çok netsin. Çok bir anda bana sınır çizdin. Bir anda bana kurallar koydun ve ben artık ne yapacağımı bilemiyorum. Nasıl hareket edeceğimi bilemiyorum diyor. Peki bakalım başka neler söyleyecek? Sizi özlemiş. Sizi özlemiş, size karşı özlemi artmış, tutkusu artmış ve bakın cinsel çekim de çok fazla. Eğer özellikle şunu söylemek istiyorum. Aranızda böyle bir tutkulu, böyle bir ten uyuşumu, yani böyle bir birliktelik olduysa kişi özellikle sizi çok özlemiş ve koşa koşa gelmek istiyor. Peki.
Bakalım başka ne söyleyecek? Son bir kart daha çekmek istiyorum bu durumla alakalı. Başka ne söyleyecek? Çok güzel. Bakın. Seni seviyorum dedi. Sizi seviyor bu kişi. Bunu söyledi. Bakın güzel. Aslında şu an genel ufak bir okuma yaptım. Ve kişi de bakın soru sormadık. Adımın ne, düşüncen ne, o ne, bu ne, hiçbir şey sormadık ama hepsini söyledi. Pişmanım, depresyondayım, mutsuzum, keyifsizim, seni özledim, sana gelmek istiyorum, sana adım atacağım ve seni seviyorum. Yani bakın ve hayatında birisi var mı acaba? Yani başa dönüp tekrar baştan dinleyebilirsiniz. Ama genel olarak bence çok güzel çıktı. Şöyle adım enerjisini de dediğim gibi burada koymak istiyorum. Hatta bir şöyle fotoğraflayacağım. Bunu da koymak istiyorum. Evet. Peki ben ne yapmalıyım kısmında sizin için ufak ufak tiyolar bulalım. Siz peki bu ilişkide böyle giden bir şekilde bu ilişkide bu durumda ne yapmalısınız? Ne yapmanız gerekiyor? Dedi ki sahicilik. Bakın kendinizi kandırmayın. Zihin sokmayın bir şeye. Sahici olun. Gerçekten bu kişinin size karşı duygularından emin olun. Sahici olun. En başta kendinize sahici olun. Siz gerçekten bu ilişkiyi istiyor musunuz? Neden istiyorsunuz? Neden ayrısınız? Her şey sahi, samimi bir düşünün. Peki başka ben ne yapmalıyım? Ne yapmanız gerekiyor? Bakın sorgulama, sorgulama dedi. Lütfen sahici ol ve sorgulama. Olanlar oldu, evet oldu. Olanlar gerçekten oldu, bir şeyler oldu. Ama artık yeni bir sayfa, yeni bir süreç. Bu saatten sonra neden oldu, niye oldu vesaire oldu. Hayır, sadece sahici ol, sebeplerini bil. Tabii ki şunu söyleyeceğim. Sorgulama derken hiçbir şey söyleme, hiçbir şekilde hesap sorma anlamında değil. Tabii ki sorun, tabii ki bu neden böyle oldu vesaire sorun ama sürekli her şeyi sorgularsanız da olmaz. Kalbinizin sesini dinleyin, tamam mı? Peki. Başka ne söyleyeceksin? Ben ne yapmalıyım kısmında bakıyorum diyor ki oyun. Yani bu ne demektir? Oyun içinde oyun. Hani sorgulama dedik ya. Aslında biliyorsun, düşündün, sana bunları yaptı, şunları yaptı. Okey, tamam, kabul ettin. Ama sürekli bunu başa kalkma, sürekli sorgulama. Ama içten içe de algıların, çakraların açık olsun ki bir daha oyuna gelme. Aslında sen de oyun içinde oyun oyna demek istiyor. Neşeli ol ve oyun içinde oyun oyna. Yani aslında bu bir oyun. Bu bir iletişim becerisi.
Bakalım başka ne söyleyecek? Ben ne yapmalıyım kısmı için bir tane attı. Endişe. Bakın. Endişe yapmayın. Yani aslında birbiriyle bağlantılı. Demek ki ben şurada şunu görüyorum. Bütünün enerjisinde güvensizlik, endişe hakim. Her şeyden önce olumsuzluk hakim. Neden oldu, niye oldu, nasıl oldu, olacak mı, olmayacak mı, bitecek mi, ayrılacak mı, terk edecek mi, gelecek mi, adım atacak mı, atmayacak mı? Hayır, lütfen. Artık bunları bırakın. Zaten olması gereken olması gereken zamanda olması gerektiği gibi olacak. Bunu bir bilin. Ve lütfen ilahi adalete güvenin, ilahi plana güvenin. Her şekilde Rabbimin bir bildiği vardır. Tamam mı? O yüzden endişelerinizden kurtulun dedi. Ve tekrar son bir kart çekeceğim. Ben ne yapmalıyım dedim. Bir tane daha attı. Onu da alacağım. Diyor ki vicdan. Bakın çok güzel. İşte vicdan. İlişkinin temel konularından biri de vicdan diye hissediyorum. Yani burada vicdanla alakalı bir hikaye var. Vicdanınız rahatsa şanslı olan sizsiniz. Vicdanı rahatsız olacak kişi karşı tarafsa bırakın, zaten rahatsız olmaya başlamış. Zaten burada bakın bir pişmanlık enerjisi çıkmıştı. Bakın çok güzel. Mutsuzluk, pişmanlık çıkmıştı vicdanla alakalı. Siz kendi vicdanınıza bakın. Kendi vicdanınız rahat olsun. Yastığa başınızı koyduğunuzda rahat mısınız? Oh mis gibi, en büyük zenginlik bu. O yüzden bırakın vicdan muhasebesini o yapsın. Tamam mı? O yapsın. Evet, güzel çıktı bence. Ben beğendim. Bütün enerjisine bakarsak durumlar demek ki şimdilik böyle. Benden bu akşamlık bu kadar. Bu şekilde videoları inşallah daha sık koyacağım. Ne olur siz de bana dua edin, enerji isteyin Rabbimden benim için. Böyle sizlere bol bol zaman yaratıp bol bol bakımlar yapabileyim. Bunu çok istiyorum. İnanın çok istiyorum ama dediğim gibi enerjim hiç yoktu son zamanlarda. Ancak kendi özel işlerim, özel danışmanlıklar bir yandan aldı başına gitti. Onlara hayır diyemiyorum tabii ki de. Çünkü çok ihtiyaçlarınız var gerçekten. Zamanınız, maddi manevi durumunuz varsa gelin sizlerle de konuşalım. İnşallah kısmet, ama ben maddi manevi ya da bir şekilde bana özel olarak ulaşamayanlar için de buraya daha sık video koymak istiyorum. Bunun için sizlerden dua istiyorum. Enerjimin yükselmesi, artması ve bol bol zamanımızın artması için. Bu akşam benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bir sonraki açılımda daha güzel şeyler konuşacağız sizlerle. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olabilirsiniz. Ve yorumlarınızı bırakırsanız hepsini okuyorum. Tek tek dönmeye de çalışıyorum. Büyük bir zevkle. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın. Aşkla kalın.